Bravo Gülru Hanım. Ne hale getirdin ya babamı? Senin yüzünden evimizden olacağız ya.
Seni çok özledim. Yarın buluşalım mı?
Ya versene şunu. Çok özledim. Yarın buluşalım mı? Sen o Taner'le bir buluş. Ben var ya, seni ellerimle parçalarım.
Parçala da göreyim.
Cahide Hanım.
Ben seni arayacağım Akif.
Cahide Hanım. Sizinle önemli bir şey konuşmak istiyorum.
Sen ne cüretle benim yoluma çıkıyorsun ha?
Biricik torununuzun ne haltlar karıştırdığını öğrenmek istemiyor musunuz? Ay. Ek günah benden gitti. Gazetelerden öğrenirsiniz o vakit.
Ne demek istiyorsun sen?
Bana yaşattıklarının acısı geçmeden masum kız kardeşimin peşine düşmüş. Yalanlarla dolanlarla gözünü boyamış. Taner'e aşığım, evleneceğim diyor.
Kız kardeşin mi?
Şaşırdınız mı? Bu duruma dur demezseniz daha çok şaşıracaksınız. Ama benim kaybedecek hiçbir şeyim yok. Rezil ederim hepinizi. Ya bela mısınız siz bizim başımıza ha? Yeter! Uzak durun artık bizden. Uyarmadı deme Cahide Hanım.
İngilizce bir e-mail yazmam lazım. Bana yardımcı olabilir misin?
Olamam Cahide Sultan, acelem var benim.
Ama çok önemli olmasa ben senden yardım istemem. İş beklemez biliyorsun.
Tamam, nerede laptopun?
Aslında ben metni yazdım. Sen sadece kontrol edeceksin. Yukarıda odamda açık. Affedersiniz küçük hanım, bakabilir misiniz?
Buyurun.
Sizin Taner'in arkadaşı olduğunuzu biliyorum.
Evet.
Bilmem size söyledi mi? Taner 15 gün sonra Amerika'ya gidiyor. Onun için sürpriz bir parti yapmayı düşünüyorum. Acaba arkadaş listesi için bana yardımcı olabilir misiniz diye soracaktım. Aa, yoksa bilmiyor muydunuz? Ama aramızda kalsın. Çünkü sürprizimin bozulmasını istemiyorum da.
Babaanne?
Ne çabuk bitirmişsin.
Ya baktım herhangi bir sorun yoktu. Gayet iyi yazmışsın, tebrik ederim.
Öyle mi?
<laughs> Evet. Sen nereden böyle?
Gülfem'den bir telefon numarası aldım da. Görüşürüz canım.
Görüşürüz.
Yalancı!
Taner?
Çiçek, sen benim telefonlarıma niye cevap vermiyorsun?
Ya senin ne işin var burada babam?
Ya sen boş ver, ilk önce soruma cevap ver. Sen benim telefonlarıma niye çıkmıyorsun kızım?
Dur bir dakika. Ay yürü, babam görecek şimdi, yürü. Hadi.
Evet Çiçek, seni dinliyorum. Ne oluyor?
Neden bana söylemedin Amerika'ya gideceğini?
Ne Amerika'sı ya? Nereden çıktı şimdi bu?
Nereden çıktıysa çıktı. Neden benden sakladın sen asıl onu söyle.
Kızım yok Amerika falan. Kim uyduruyor bunları? Eğer bak o Yonca'ysa...
Babaannen.
Babaannem mi? Emin misin?
Eğer Cahide Hanım babaannen değilse?
İyi de babaannem neden böyle bir şey yapsın ki? Çiçek, bak ben babaannemle konuşacağım. Merak etme. Tamam mı?
Afiyet olsun.
Afiyet olsun.
Şevket, ben Taner'i Amerika'da okutmak istiyorum.
Sen bilirsin anne yani. Para senin ama ben o serseriye zırnık koklatmam.
Sen ne biçim insansın ya? Çiçeği nasıl yalan söylersin sen?
Ne biçim konuşuyorsun lan sen?
Sen nasıl konuşuyorsun? Karşındaki benim. Ayrıca yalan da söylemedim. Seni yurt dışında okutmayı düşünüyorum.
Sen benim ne yapacağıma karar veremezsin. Sakın beni o mıymıntı oğlumla karıştırma bak.
Öldürürüm lan seni.
Öldürsene beni bakayım, nasıl öldürüyorsun?
Yeter! Ayrıca o kızı derhal terk edeceksin. Derhal.
Bak Cahide Sultan, sen sadece bu evde çalışanlara emir verebilirsin. Bana değil. Ben ayrıca Çiçeği seviyorum ve ondan vazgeçmeyeceğim. Bunu o kafanıza sokun.
Ben boşuna demiyorum. Ben boşuna demiyorum. Bu herif benim için kurulmuş bir tuzak be, tuzak!
Çiçek. Çiçek konuşmamız lazım. Bir bekle. Çiçek.
Ne var?
Ben Amerika'ya gitmiyorum. Babaannem sana yalan söylemiş. Bu yalanından dolayı onunla çok feci kavga ettik zaten. Ben ona sadece seni ne kadar sevdiğimi ve bırakmayacağımı söyledim Çiçek.
Taner nasıl söylersin bunu? Ya babam her şeyi anlatırsa?
Merak etme, hiçbir şey yapamaz o.
Belki babaannen doğru olanı yapıyor. Biz baştan beri yanlış yapıyoruz. Taner, bitsin artık.
Çiçek böyle bırakıp gidemezsin, konuşmamız lazım ya.
Taner ben sana söyleyeceğimi söyledim.
Hayır, hiçbir şey söylemedin.
Ya bıraksana bir, ne yapıyorsun?
Arabaya binin. Binin şu arabaya, bağırtma beni.
Taner bırak. Ya Taner ne olur yavaşla, çok korkuyorum.
Kızım bak şunu iyice kafana sok sen, tamam mı? Biz seninle ayrılmayacağız, ayrılamayız, tamam?
Ya tamam söz veriyorum ayrılmayacağız. Taner dikkat et, dikkat et. Ya nereye gidiyoruz?
Sus. Kadın ölmüş.
Ömerciğim neler olduğunu anlatmayacak mısın?
Gitmem lazım Gülfem.
İyi de ödülü almadık henüz.
Gülfem çok acil çıkmam lazım benim, sonra konuşuruz.
Bana da söyleyemeyeceğin kadar kötü bir şey mi?
Ya Taner kaza yapmış.
Ciddi misin?
Evet, kadın öldü öldü bir şeyler diyor. Benim bir an önce gitmem lazım.
Ha, dur ben de geliyorum seninle, yalnız bırakmam seni.
Ya hastaneye götürsek kurtulurdu belki. Biz niye oradan kaçtık ya Taner?
Ya Çiçek sen niye anlamak istemiyorsun? Kadın öldü diyorum, öldü. Ölmemiş olsa ben onu niye hastaneye götürmeyeyim?
Vallahi bak yemin ediyorum kadın bir anda önüme çıktı ben.
Tamam sakin ol Taner. Öldü mü kadın?
<laughs> Öldü amca ya. Nabzı atmıyordu.
Yani emin misin oğlum? Nabzına iyi bakabildin mi?
Amca ben o panik haliyle çok fazla duramadım ama nabzı atmıyordu galiba.
Taner polise gideceğiz.
Amca ben polislere gidecek olsam seni niye çağırayım buraya? Zaten her şey babaannemin yüzünden oldu. Eğer Çiçeğe o yalanı söylemeseydi belki hiçbirisi yaşanmayacaktı bunların.
Ne yalanı?
Ya Amerika'ya gideceğim diye yalan söylemiş Çiçeğe. Sırf bizi ayırmak için. Sonra ben de arabada tartıştık, olanları biliyorsun.
Tamam bunları sonra konuşuruz. Ortada bir kaza var Taner. Polise gitmemiz gerekiyor.
Yok amca ben gidemem. Ben polise gidemem.
Taner!
Yok gidemem amca.
Taner! Taner nereye gidiyorsun? Saçmalama! Taner! Oğlum nereye gidiyorsun aç? Taner! Taner!
Ömer ne yapıyorsun? Takip edip çocuğun bir kaza daha yapmasına mı sebep olacaksın?
Gülfem ne yapayım? Ortada bir ölü var, bırakayım da gitsin mi? Biz böyle insanlar mıyız ya?
Ya tabii ki değiliz ama bir iki dakika dur da kadının durumunu öğrenelim önce. Sonra gidersin polise teslim edersin kendi elinle Taner'i.